Buraya kadar gelip bu videoyu nasıl yapmam dedim ve Meryem Ana'nın ağaçlarının, toprağının enerjisinde burada böyle küçük bir meditasyon yaparak şu anda sana alanımı açmadan buranın enerjisiyle, Meryem Ana'nın rehberliğiyle bütün dış seslerden, dünyadan uzak, doğanın kalbinde Meryem Ana'nın rahminden selam olsun rahmine sevgili kadın. Dilerim bu video varlığındaki kutsal rahminin ve kutsal kasenin açılımına, doğumuna yol açsın aşk ile. Şu anda Meryem Ana'nın sevgisi, şefkati, tüm varlığı seni sevgisiyle sarsın. Sen sadece hissetmeye, durmaya ve almaya izin ver. Kendini almaya kapattığın, belki açamadığın, alamadığın bütün tıkanıklıkların, bütün blokajların, bütün enerjilerin şu anda omurga hattından kök çakrana, kuyruk sokumundan ilahi hattına akarak, dünyadan yeniden gökyüzüne, gökyüzünden yeniden bedenine akan, dünya ve ilahi aşk arasında akan o enerji sarmalı şu anda seni kuşatsın, sarmalasın. Ve yüksek benliğin şu anda buranın enerjisini, titreşimini hissederek, bu alanın enerjisine, güvenine, kendini sevgiyle bırakarak, yargısız, saf, sessiz, öz, ışık bir alanda sana tüm hediyelerini açsın. Meryem Ana'nın sevgisini hisset, kalbini sarsın. Şu an neye ihtiyacın varsa ona iletmek istediğin duan, kalbimden köklerime, köklerimden dünyaya, ilahiden sana, senden dünyaya, benden sana, senden bana aksın aşk ile. Bütünlük ve birlik uyansın, birliğimiz canlansın. Varlığımız ilahi hattımızın ışığıyla dikey enerjileri kendi ilahi hattına, kendi merkezine, kendi köklerine, kendi varlığına sapasağlam, güçlü, kendinden emin, kudretli, kutsal dişiliğiyle, ilahi eriliğiyle bağlanarak içinde artık bu kutsal izdivacı yaşamanın Kendi içinde evlenmenin ve yuvanı bulmanın, dünyada aradığın o yuvayı Meryem Ana'nın sevgisinde, onun şefkatli anne rahminde bulmanın ve onun rahmine yaratıcıdan düşen o İsa'nın mucizesini tüm varlığında hissetmenin ve aslında bir kadın olarak dünyaya düşen her bir bebeğin Allah'tan senin kalbine ve rahmine verilen bir lütuf ve latif olduğunu ve her insanın yaratıcının çocuğu olduğunu ve sevdiğin her insanda aslında onu sevdiğini, onu bulduğunu hatırlayarak, onun yoksunluğunu yaşamadan, onun varlığını dolu dolu hissettiğin ve aşkla yaşadığın bir halde aşkla yaşamak, ilahi aşkın ışığını, onun yarattığı bütün üstadların, bütün rehberlerin, bütün elçilerin, bütün aydınlığın bize öğrettiği, hatırlattığı, bu dünyada yaşadığı o sevginin ve aşkın titreşimi şu anda tüm varlığını sarsın ve bütün evrenin sadece sevgiden olduğunu, her şeyin sadece sevgiye hizmet ettiğini. Hatırladığın, bulduğun, dinlediğin, güneşi içine çektiğin, güneşle beslendiğin, güneşin kutsallığını, yaşamın canlılığını, varlığın coşkusunu, ilahi aşkın ateşini tüm varlığında hissederek, ondan gelen aşkı yaşayan bu kalbine şükürle bakmanın, bu kalbi şükürle yaşamanın bütün güzellikleri şu anda yoluna açılsın. Meryem Ana'nın kalbinden, rahminden, bahçesinden, evinden aşk ile. Bir yılın bittiği ve yepyeni bir yılın başladığı ve bütün duaların, isteklerin, aynı zamanda latiflerin, ikramların, hediyelerin, lütufların gökyüzünden yeryüzüne açıldığı bu zamanlarda yeni yılda göreceklerin bu zamana kadar gördüklerinden çok daha güzel ve çok daha farklı olacak. Ve sen gerçekten inanmayı seçersen şu anda hep birlikte yarattığımız bu sevgi titreşiminin, bu aşk ışığının, bu ihtişamın, bu ikramların, lütufların, sonsuzluğun, bereketin, toprağın, varoluşun bütün kutsal kafiyeleri yoluna gelmek ve sana ihtiyacın olan her şeyi vermek üzere sana hazır.
Şimdi ışık bütün omurga hattın boyunca köklerine akmaya başlasın. Yağsın ışığın, aksın, aksın ve köklerinde bu bembeyaz sevgi ışığının dalga dalga yayıldığını ve göl olmaya başladığını hisset ve sana yukarıdan akan, her şeyi yaratandan bedenine akan bu sonsuz ışığın ve ihtişamın kök çakranda dalga dalga yayılarak dünyaya sevginin, ışığın, saflığın, masumiyetin, cesaretin yayıldığını hisset. Bunu yaymaya niyet et. Niyetin bu olsun, varlığından güzellikler akıtmak olsun dünyaya. Dünyayı güzelleştirmek senin için oyun olsun. Çok neşeli bir oyun oyna hayatla. Hayatı her hücrende hisset. Gelen her hikayeyi, her olayı sevgiyle al, kabul et. Bak bakalım ne çıkacak içinden. Bak bakalım o acıların içinde nice mucizeler gizlenmiş sana. Bak bakalım o acılardan sonra nasıl hissedecek kalbin, yüreğin. Açılsın aşkla, sevgiye, umutla. Yeni yılın güzelliklerle dolsun ey dost. Meryem'in sevgisi, aşkı, şifası dualarına dokunsun. Onun Allah'a olan aşkı ve dünyada yaşadığı hayatı isteyerek yaratabilme gücü, kendi kutsiyetini fark edebilme, kendi kutsiyetine ulaşabilme güzelliği, Hazreti İsa'nın ruhuyla ve Hazreti Mevlana'nın aşkıyla şu anda varlığımız açılsın aşk ile ve ruhlarımız semaya kalksın. Gözlerini kapat ve sadece hayal et. Burada benim aracılığımla buraya gelen, bu videoyu izleyen, bu enerjide senin hissettiğin sevgiyi hisseden, senin duyduğun ihtiyaçları duyan ve aslında hepimizin ihtiyaçlarıyla açılan bu alanın çemberini, birliğini, bu videoyu izlediğimizde yaşayacağımız açılımın o ekibini şu anda gözünde canlandır. Hepimizin yüksek benliğinin şu an ben toplandığını zaten görebiliyorum. Bu videoyu çekerken siz bu videoyu görmeden bile. Ben şu an zaten buna alan açanın siz olduğunu görebiliyorum ve her birinizin varlığını sevgiyle kutsuyorum. Buna alan açtığınız için teşekkür ediyorum ve şimdi her birinizi semaya davet ederek kendi etrafında ve bu çemberin etrafında dönerek aşk ile meşkin en güzel, en yüce halinde özgürce kendi resmini, kendi hissini, kendi duygularını, kendi yaşamak istediği hayallerini yaratmaya, yaşamaya ve bunların her birini Meryem Anne'nin ruhundan istemeye davet ediyorum aşk ile.
La.